Merhaba arkadaşlar, bu videoda Android'de bir XML projesini Jetpack Compose'a nasıl geçirebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı bir şekilde öğreniyor olacağız. Bu şekilde iki sayfalı bir uygulamam var. İki tane fragment'ım ve bir tane main activity'm var. Bu şekilde butonlarla ekranlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Burada bir tane navigasyon grafiğimiz var. Bunların hepsini aynı zamanda buradaki temayı da hepsini adım adım Compose'a geçireceğiz. Şimdi uygulamayı kapatıyorum. Burayı da kapattım. Öncelikle buradaki bağımlılıklardan başlayacağız. Burada benim not defterimde daha önce aldığım bağımlılıklar var. Bunları kopyalayıp yapıştıracağım. Videonun açıklama kısmını da koyarım bunları. Siz de oradan alıp kopyalayabilirsiniz. Aldım ve buraya yapıştırdım. Ardından burada Build Features'a geleceğiz. Eğer sizde Build Features yoksa şuradaki Android'in altına buraya Build Features yazarak bunu buraya getirebilirsiniz. Zaten projenizde View Binding kullanıyorsanız bunun burada olması gerekiyor. Ardından buraya Compose yazıp eşittir true diyeceğiz. Ve son olarak bir adım daha yapmamız gerekiyor. Şu Compose Options'ı buraya getireceğiz. Bunu da buraya yapıştırdım. Bunun tabi şöyle olması lazım ve şu araya da eşittir koymamız lazım. Senkronize ediyorum ve bu bağımlılıkların projeye entegre edilmesini bekliyoruz. Evet, senkronizasyon işlemi tamamlandı. Şimdi projeyi bir ayağa kaldırmaya çalışalım. Bir hata alacağız. O hatanın nasıl çözüleceğini de göstereyim. Eğer siz de böyle bir hata yaşarsanız bunu çözebilin istiyorum. Şimdi şuraya gelelim. Kotlin versiyonu 1.9.24 diyor seninki. Ama şurada kullandığın yapı, yani burada kullandığım versiyon numarası 1.7.20 ile uyumluymuş. Benim Kotlin sürümüme uyumlu değilmiş. Kotlin sürümünde şuraya gelerek şuradan Kotlin'e CTRL'ye basılı tutarak farenin sol imlecine tıklıyorum. Ve burada şurada Kotlin versiyonu bakın yazıyor 1.9.24. Bunu 1.7.20'ye çekersem de düzelir ama ben bunu geri çekmektense şunu güncel versiyonuna çekmeyi tercih ediyorum. Bunu da şu şekilde yapacağız. Şuradaki ismi kopyaladım. Google'a geldim. Burada bir araştırma yapacağız.
Extensions latest dersem buraya çıkar. Burada en üstte çıkan seçeneğe tıklıyorum. Compose Compiler yazan siteye girdim. Burada aşağı gelirsem bize gösterecektir. Evet. Bakın 1.5.15'i kullanırsam bu Kotlin'in 1.9.25 sürümüyle uyumlu diyor. Bizim Kotlin sürümümüz 1.9.24'tü. Bu sürüme uyumlu olan Kotlin Compiler Extension versiyonu da 1.5.14'müş. O yüzden bunu alacağım. Siz de buradan kendi Kotlin sürümünüze göre buradaki versiyonu alabilirsiniz. Benimki 1.9.24 olduğu için 1.5.14 aldım ve buraya yapıştırdım ve senkronize ettim. Evet, senkronizasyon tamamlandı. Şimdi tekrardan bir build işlemi alalım ve hatanın çözüldüğünü görelim. Ardından hata çözüldüyse artık XML projemizi Jetpack Compose'a geçirmeye yavaş yavaş başlayalım. Evet, emülatör açıldı. Herhangi bir hata çıkmadı. Bu hatayı da bu şekilde çözmüş olduk. Siz de karşılaşırsanız benim yaptığım şekilde çözebilirsiniz. Şimdi gelelim layout'umuza. XML'den Compose'a geçiş yaparken adım adım geçiş yapmak çok önemli. Yani ilk öncelikle XML'deki ne diyebiliriz bunlara? Butondur, text view'dir. Bu tarz komponentlarımızı Compose View'a geçirmemiz gerekir. Yani nasıl? Buradaki butonu mesela ben buna geliyorum, buraya Compose View dedim. Ardından geldim first fragment'ıma. Burada ne yapacağım? Binding diyeceğim, nokta. Buton nokta set content. Artık bu set content'in içerisinde ben compose kodu yazabilirim. Şu şekilde buton dedim. Butonun on click'ini aldım. Burada ne yapıyordu önceden? Navigation yapıyordu. Buradaki kodu kopyaladım. Artık şuna ihtiyacım yok. Geldim, bunu buradaki on click'e verdim. Bunun içinde butona bir text de yazdıralım. Text dedim ve next yazdırdım. Artık benim buradaki butonum Compose ile yazılmış oldu. Fragment'ımdaki diğer kısımlar XML ile yazılıyken buradaki butonum Compose'da yazılı oldu. Bu şekilde adım adım geçiş yapılmalı. Butonları geçiş yaptıktan sonra fragment'ı taşıyacağız. En sonda komple projeyi taşıyacağız. Bakın, benim şu an şuradaki butonum Compose ile yazılı. Şuradaki yazı da XML ile yazılı. Next dediğimde buradaki butonum, uygulamam çalışır vaziyette.
İlk olarak bu şekilde arayüzünüzü önce bir Compose'a taşıdıktan sonra artık fragment'ı taşıyabilir vaziyete gelebiliriz. Bunun için de şurada yeni bir tane dosya açacağım. Kotlin dosyası. Bunun ismine first screen diyebilirim. Burada bir composable fonksiyon oluşturacağız. Fun dedim. First screen. Tamam mı? Burada şeyi almamız gerekiyor. Şuradaki Find Now controller'ı almamız gerekiyor. Bunun için de şöyle bir yapı oluşturacağım. On navigate diyeceğim. Bu şu şekilde unit'i bize döndürecek. Şunu şöyle yapsam hata çözülür. Ardından burada sayfamızı tasarlayacağız. Yani biz bu adımda XML'den kurtulmuş olacağız. Az önce XML'e bağımlıydık. Çünkü sadece buradaki butonu Compose'a tasarlamıştık. Şu an ise XML'i tamamıyla Compose'a taşıyoruz. Burada şimdi bir column oluşturacağım. Modifier dedim. Modifier nokta fill max size, yani bütün ekrana yayıl. Burada bir daha Compose'u baştan öğretmeyeceğim. Kanalda seri var zaten, bilmiyorsanız Compose oradan yardım alabilirsiniz. Ben bu videoda Compose'u az çok bildiğinizi varsayıyorum. Alignment nokta center dedim. Ardından bu sayfamızda ne vardı? Bir tane text view ve bir tane butonumuz vardı. Onları koyacağız. Text dedim. Ne yazıyordu text'te? First fragment yazıyordu. Biz burada first screen yazdıralım. First screen dedim. Ardından bir tane butonumuz vardı. Butonun on yerine bu yukarıdan aldığımız on navigate'i vereceğiz. On navigate. Ardından içerisine de text olarak next yazdırabiliriz. Şimdi gelelim fragment'a. Artık XML'den kurtulduğumuz için buradaki binding işlemlerine ihtiyacımız olmayacak. O yüzden binding'i kaldırabiliriz. Buradaki on destroy view'ı kaldırabiliriz. On create view ve on view create'in kalması bizim için yeterli. Burada da şunları yine sileceğim. Buraya hatta şurada öncelikle bir compose view'ı latent olarak tanımlayalım. Private latent var. Compose view, compose view diyeceğim şu şekilde. Burada da compose view deyip buna bir context vereceğim. Ardından also deyip buradan dönen değeri yukarıdaki compose view'a vereceğim.
Şunu silebiliriz. Ardından onViewCreate'e gelip şurada tanımladığım Compose View'ı çağıracağım. Nokta set content diyeceğim. Burada şurada oluşturduğumuz sayfamızı çağıracağız. First screen dedim. Burada ne yapacağım? Buradaki şu süslü parantezli yapı şurada oluşturduğum yapıdan kaynaklı olarak geliyor. Bunu siz isterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. On navigate deyip bu şekilde de verilebilir. Bunu aldım, buraya verdim. Artık şuna da ihtiyacım kalmadı. Bunu da silebilirim. Ve bu şekilde artık XML'den kurtulmuş olduk. Hatta XML'i silelim buradan. Ama XML'i silmeden önce Navigation'dan şöyle Split'e gelip burada First Screen'de şurada Tools Layout seçeneği var. Burada bu Fragment First Layout'u tanımlanmış. Bunu buradan silmemiz gerekecek. Artık XML'i silmeye hazırız. Delete dedim. OK dedim. Nerede kullanılıyor? Bir yerde kullanılıyor diyor. Ha, implementasyonlarda kalmış. Tamam, önemli değil. Silebiliriz. Buradaki implementasyonu da silebiliriz. Bakın artık layout'tan first screen'in XML'inden kurtulmuş olduk. Projemizi çalıştırıp görelim. Evet, uygulamamız çalıştı. First screen yazıyor. Burada next butonumuz var. Bu ekran artık Compose'da tasarlanmış. Diğer ekran hala XML'de duruyor. Yani bu şekilde Compose ve XML projesi birbiriyle uyumlu şekilde de çalışabiliyor. Şimdi biz gelelim second fragment'ı da yine Compose'a geçirelim. Bunun için de yeni bir paket oluşturacağım. Second fragment değil, pardon, second screen olacak. Ve şuradaki kodları kopyalayacağım vakit kaybetmemek için. Çünkü aynı şeyleri yazacağız. Burada da yapıştırdım. Burada şuradaki isim değişecek. Second olacak. Yine şurası da değişecek. Second screen. Bu da previous olacak. Evet, bunu da tanımladık. Şimdi second fragment'ta yine az önce yaptığımız işlemleri yapacağız. Binding'leri sildim. Burada Compose View'i latent olarak oluşturdum. Compose View şu şekilde. Burada return Compose View dedim. Context'imi içerisine verdim. Also deyip buradan dönen değeri yukarıdaki Compose View'a verdim. Şu soru işaretini buradan kaldırabiliriz. Ardından burada Compose View'i çağırıp set content dedim ve second screen'i burada çağırdım ve find now controller'ı buraya parametre olarak verdim.
Evet, artık second screen'in tasarımını da, yani bunun XML'inden de kurtulmuş olduk. Navgraph'a gelelim yine. Şuradaki tools'u da buradan silelim. Ve artık bunu da silmeye hazırız. Delete dedim. Şurada implementasyonda kalmış. Bunu da buradan sildim. Tekrar uygulamayı çalıştıralım. Evet, uygulamamız çalıştı. İkinci ekrana geçelim. Artık bu ekranın tasarımını da Compose ile yapmış olduk. Artık geldik şu aşamaya. Buradaki fragmentlardan da kurtulma aşamasına gelmiş bulunuyoruz artık. Bunun için Compose projelerinde şöyle bir yapı olur. Ben buradan GitHub'ımı açacağım. Daha önce yazdığım bir projede vardı bu yapı. Siz de yeni bir Compose projesi oluşturarak oradaki yapıyı kopyalayabilirsiniz. Şuradan Java dedim. Bakın, burada UI tema diye bir paket oluyor Compose projelerinde. Burada renkler, tema özelliği ve burada tipler oluyor. Bu yapının aynısını biz de buraya kopyalayacağız. Bunu importlarıyla beraber buradan kopyaladım. Burada UI diye bir paket ben önceden oluşturmuşum deneme yaparken. Bunun altına dosya oluşturacağım. Neyi kopyalamıştım ben? Type'ı mı kopyalamıştım? Evet, type kopyalamışım. İsmini yanlış girdim. Şuradan refactor edelim hemen. Type diye düzelttim ve az önce kopyaladığımı buraya yapıştırdım. Yine aynısını color için yapalım. Import'la beraber kopyaladım. Geldim buraya, color dedim. Yapıştırdım. Siz de yine benim yaptığım gibi gelip burada benim projemden kopyalayabilirsiniz veya kendiniz bir tane Compose projesi oluşturursanız onda zaten otomatik olarak geliyor bu yapı. Oradan kopyalayıp buraya ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde temamı da oluşturuyorum. Tabi buradaki tema diğer projedeki tema ismiyle kalmış. Bunu da düzeltebiliriz. Ne diyebiliriz bunun ismine? XML to Compose tema diyelim. Şurada uyarı veriyor, bunu kaldırabilirsin diye. Benim minimum SDK'im yüksek bu uygulama için. 31'di sanırım. Evet, minimum SDK'im 31 olduğu için oradaki if else'lere gerek yok. Kaldırabilirsin dedi. Onları da kaldırdım. Ve artık bu yapı da hazır.
Şimdi gelebiliriz main activity'ye. Main activity'de şunu yapacağız. Buradaki app compat activity'yi silip ne diyeceğiz buraya? Component activity diyeceğiz. Bu şekilde ardından şuradaki şu enable edge to edge'e kadar olan kısmı silebiliriz. Ve burada şunu yapacağız. Set content diyeceğim. Ve şurada tema ismim vardı hatırlarsanız. XML to compose tema. Bunu burada çağıracağım. XML to compose temayı burada çağırdım. Burada bir scaffold tanımı yapabiliriz. Hatta onu da ben şuradan kopyalamak istiyorum. Scaffold bu zaten şeyde otomatik olarak geliyor. Yeni bir proje oluşturduğunuzda oradan alabilirsiniz siz de. Bu şekilde yapıştırdım. Modifier'ı buraya getirdim. Tabi Compose'dan olanı getirmeye dikkat edelim. Fill max size'ı da getirdim. Buraya farklı bir parametre vereceğiz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi navigate işlemini öncelikle tasarlayalım. Navigate için route elementlerimiz olacak. Yani her bir navigate işleminin bir ismi, bir etiketi olacak. Onlar için bir tane enum class tanımlayacağım. Nav route diyeceğim ismine. Şu şekilde val route deyip türüne de string diyeceğim. Ve ardından burada etiketlerimi oluşturabilirim. First screen dedim. Etiketimin içeriği first screen olacak. Yine aynısını second screen içinde yapacağım. Second screen dedim. Tamam. Şimdi gelelim main activity'ye. Burada ne yapacağız? Yeni bir tane composable fonksiyon oluşturacağız. İsmine myNavigate diyeceğim ben. MyNavigate dedim. Ve burada navigasyon işlemlerimizi yürüteceğiz aslında. Val dedim. Nav controller diyeceğim. Eşit remember nav controller. Şurada var. Evet, bunu aldım. Ardından burada nav host diyeceğim. Benden bir nav controller isteyecek. Buna az önce tanımladığımız şu nav controller'ı vereceğiz. Ve burada benden bir start destination isteyecek. Yani ilk olarak hangi ekran açılsın? Benden bunu isteyecek. Bunun için de aslında burada bir etiket isteyecek. Bu etiketi az önce tanımladığımız enum class'tan alacağız. Nav route dedim nokta first screen ilk açılsın dedim ve bundaki route elementini aldım.
Bu root'u da şurada parametre olarak tanımlamıştık. Şu içteki değeri buraya vermiş oluyoruz bu sayede. Ardından burada composable diyeceğiz. Şu şekilde buraya bir değer veriyorduk. Root veriyorduk. Root eşittir. Yine bunu da navigation root'tan alabiliriz. First screen nokta root ve bunun içerisinde first screen ekranımı vereceğim. Buraya first screen diyebilirim. Burada da şunu yapacağız. Aslında burada artık şu yapıya ihtiyacımız olmayacak. Buraya nav controller'ı vereceğiz. Burada navigate işleminde de onClick'e şöyle bir süslü parantez açıp yukarıdaki nav controller'ı, yani şuradan gelen nav controller'ı verip nokta navigate diyeceğim. Burada ilk ekrandayız. İlk ekranda bu butona tıklandığında ikinci ekrana geçiş yapmak istediğimiz için buraya ikinci ekranın etiketini vereceğiz. Onu da yine enum class'ımızdan alacağız. Nav root dedim, nokta second screen nokta root dedim. Yine aynı işlemi second screen içinde yapacağız. Nav controller'ı buraya verdim. Nav root değil, nav controller. Geldim buraya, süslü parantezimi açtım. Nav controller nokta navigate dedim. Burada da ilk ekrana dönüş yapmak istediğimiz için ilk ekranın etiketini buraya vereceğiz. Bu şekilde vermiş oldum. Şimdi dönebiliriz main activity'ye. Bu arada artık şu şekilde tanımlayabiliriz ekranımızı. Nav control istiyor benden. Nav controller eşittir. Şuradaki nav controller'ı buraya vereceğiz. Yine aynısını ikinci ekran içinde oluşturacağız. Burada ikinci ekranın etiketini buraya tanımlıyoruz. Ve şurada ikinci ekranı çağırıyoruz. Yani aslında şu olmuş oluyor burada. Eğer buradaki etiket ikinci ekranın etiketi ise ikinci ekranı çağır. Birinci ekran etiketi ise birinci ekranı çağır şeklinde bir tanımlama yapmış oluyoruz. Ardından bu My Navigate'i şuraya vereceğim. My Navigate dedim. Burada bu kırmızı yanıyor. Bu uygulamayı çalıştırmayacak bir uyarı değil. Sadece diyor ki bu inner padding'i buradaki ekranlara ver diyor. İstersek bunu da verebiliriz ama bunu en son yapalım. Ardından farklı bir işlem kalmadı. Artık fragmentları uçurabiliriz.
Delete dedim. Hatta fragmentları uçurmadan önce navgraph'ı silelim. Navgraph'ı sildim. Navigation'ı da sildim. Second fragment'ı sildim. First fragment'ı sildim. Layout'u da artık silebiliriz tamamıyla. Bunu da sildim. Ve artık bakın, uygulamamızda artık XML'e dair hiçbir şey kalmadı. Ne bir fragment kaldı, ne bir layout kaldı, ne bir navigation kaldı. Artık projemizi tamamıyla Compose'a geçirmiş olduk. Uygulamamızı çalıştırıp bunu da bir test edelim. Ardından da şuradaki inner padding parametresinde şu ekranlara geçmeyi göstereyim ve ardından videoyu bitirelim. Evet, uygulamamız çalıştı. Next dedim, ikinci ekrana geçti. Previous dedim, ilk ekrana geçti. Şimdi son olarak şuradaki uyarıyı susturmak için buraya bu inner padding parametre olarak geçelim. Bunun türü neydi? Padding values'tu. Şuraya padding values, pardon, böyle değil. Şurada öncelikle bunu tanımlamam lazım. Padding values, padding values. Buraya da inner padding'i verelim. Bakın, bu şekilde sustu. Bu isterse burada boş kalsın. Hiçbir yere verilmesin. Bunu susturmayı başarmış olduk. Ama biz yine de bunu burada almışken ekrana da verelim. Bunun için de şuraya bir parametre daha koyacağız. Yine padding values şeklinde. Bu padding values'u da şurada modifier'a padding diyerek vereceğiz. Padding values. Bu padding values ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Burada scaffold'ımız var ya, bu scaffold'ın içerisinde işte top vardır. Alttaki bottom navigation vardır. Bunların tanımlarını scaffold'ın içerisinde yapıyoruz. Burada da bu top barın veya bottom barın kapladığı alanın yüksekliğini bize parametre olarak dönüyor bu inner padding. Bunu da buraya verip ekranda da o yükseklik kadar bir padding uyguluyoruz ki şey olmasın, içeriğimiz o top barın veya bottom barın altında kalmasın. Tamamıyla bu işleme yaramış oluyor. Yine aynısını second screen içinde yapalım. Padding values, padding values. Geldim buraya. Padding deyip bunu buraya verdim. Son olarak burada bunu vermek kaldı sayfamıza. Böyle değil. Padding values, padding values. Yine aynı şekilde buraya da verebiliriz. Padding values, padding values. Bizim uygulamamızda bir bottom bar veya bir top bar olmadığı için değişiklik olmayacak ama bunun da buraya parametre olarak nasıl geçileceğini görmüş olduk.
Ve bu şekilde XML projemizi tamamıyla Compose'a geçirmeyi uygulamalı bir şekilde öğrenmiş olduk. Siz de bu şekilde projelerinizi adım adım ilk olarak XML'deki komponentleri, butondur, text view'dir, bunları Compose'a geçirerek, ardından XML'i tamamıyla Compose'a geçirerek en son aşamada da tamamıyla artık fragment yapısını da kaldırıp Compose'a fragment'ı geçirerek bir geçiş işlemi sağlamış olabilirsiniz. Android'de bu şekilde bir geçiş yapmamızı öneriyor. Diğer türlü tamamıyla bir anda Compose'a geçiş yaparsak sıkıntı yaratabilir. Özellikle büyük projelerde. Evet, videoyu burada sonlandırabiliriz. Beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki Jetpack Compose içeriğinde görüşmek üzere.